Bir sigara yaktı, ciğerlerinin dibine kadar çekti. Nefes alışverişi kontrolsüzdü. Belli ki yüreği çok yanıyordu. Yalnızlık ne acı şey. Anlaşılmamak, dikkate alınmamak, hassasiyetleri yok sayılmak ne kötü şey. Kalabalıklar içinde boğulmak, seslerin gürültüden ibaret olması çok garip şey, dedi kendi kendine genç adam. Sevilmesine seviliyordu. Hem de çok seviliyordu. Fakat nedense dikkate alınmıyor, değer görmüyordu. Değerli olmayan, dikkate alınmayan bir insan gerçekten sevildiğini hissedebilir, buna inanabilir mi? Diye soruları art arda soruyordu kendi kendine. Sevmek ya da sevilmek nedir? Sevgi varsa neden yaşamak kahır verici? Bir yerlerde bir sorun var. Yanlış giden bazı şeyler var. Ama ne? Beynine düşen sancılı düşünceler onu karanlığa, karamsarlığa doğru sürüklüyordu. Sanki bir tuzağa, kapana düşmüş de bir çıkış yolu arıyor gibiydi. Oysa çıkmaz sokaklarda çıkış yolu yoktu. Yüksek örülü dört duvar arasında sıkışıp kalmış hissediyordu kendini. Fani bir hayat için birbirini seven insanlar neden yaşamı birbirine zehir edip duruyorlar? Oysa hayat insanlarla, insanlar ise sevgiyle birbirine anlamlıdır. Birbirlerinin huzur ve mutluluk kaynağı olmak yerine neden acı ve keder kaynağı oluyorlar, dedi genç adam. Dönüp kırılan umutlarına baktı. Yerlerde sürünüyorlardı. Acı bir tebessüm yayıldı dudaklarına. Gözyaşlarına hakim olamadı. Bir kadının gözyaşları değildi bu yaşlar. Gözden yüreğe doğru çağlayan gözyaşlarıydı. Yükselen solukları göğüs kafesini şişiriyordu. Hıçkırıklarla ağlayan bir çocuk misaliydi acınası hali.
Bir gece öncesine uzandı düşünceleri. Eşini alıp parka gitmişti. Serin esen hafif bir rüzgar, yemyeşil çiçekler, ağaçlardan gelen yaprak sesleri huzur veriyordu insana. Genç adamın yaşadığı derin sorunlar vardı. Hayat ona gülmeyi yasaklamış gibiydi. Yaşadığı sorunlara rağmen hayata tutunmak için çırpınıyordu. Kırıldığı her dalın yerine yeni bir dala sarılıyordu. Eşinden gizlisi saklısı olmayan bu genç adamın talihi, kaderi çok zor bir kaderdi. Eşi tarafından çok seviliyordu genç adam. Fakat mutlu değildi. Zaman zaman düşünürdü. Keşke bu kadar sevilmeseydim. Sevilmenin yerine dikkate alınıp sayılan biri olsaydım. Eşine çok değer veren adam onu kırmamak için çok naif ve kibar davranıyordu. Eşini bir eş olmanın çok ötesinde bir dost, bir arkadaş, bir sırdaş kabul ediyordu. Hangi kadın böyle bir eşe sahip olmak istemez ki? Fakat genç adam verdiği değerin karşılığında sadece sevilmek olarak karşılık görüyordu. Hassasiyetleri, duyguları hiçe sayılıyordu. Bu durum genç adamın hayattan korkmasına sebep oluyordu. Genç adamın annesi geçmişte bazı sorunlar yaşatmıştı bu çifte. Gelin kaynana yıldızları bir türlü barışmamış, yıldızlarının barışması için genç adam birçok çözümler öne sürmüş olsa da beyhude sonuçlanmıştı. Çünkü iki taraf da çözüme yanaşmamış, her biri kendi keyfi arzularını dikkate almayı önemsemişti. İki kadın arasında sıkışıp kalan genç adamın hayatı heder oluyordu. Uzun bir süre gelin kaynana kavgası arasında kalan genç adam büyük çaresizlikler yaşıyordu. Ne annesi ne de eşi tarafından hiçbir şekilde dikkate alınmıyordu. Bu durum onun canını çok yaksa da acısına kimse merhem olmaya yanaşmıyordu. Aradan geçen yıllar ona hayatı zindan etmişti. En sonunda genç adam iş yerinde olduğu bir gün gelin kaynana kavgası yeniden fitillenmiş, bu kavganın gürültüsü konu komşuyu dahi rahatsız etmiş ve ev sahibi onları evden çıkarmaya karar vermişti. Gelin hanım o gün kaynana hanımı evden kovmuş ve yaşlı kadın evi terk etmişti. Genç adam günün yorgunluğuyla akşam eve gelince eşi durumu anlatmış ve annesini neden kovduğunu söylemişti.
Genç adamın yüreğine acılar düşmüş ve derin bir hüznün içinde bulmuştu kendini. Ne annesinden ne de eşinden gereken değeri görmeyen genç adam derin boşluklarda bocalayıp durmuştu. Gördüğü her kadında bir anne şefkati, değeri, merhameti aramıştı. Aradan geçen zaman içinde genç adam ağabeyine gidip yaşadığı derin hüznü anlatıp ağabeyinden yardım istemişti. Ağabey düşünüp değişik çözümler, önerilerde bulunsa da genç adam sunulan önerileri uygun bulmamıştı. Genç adam ağabeyine şöyle yapalım. on altı yıldır annemiz yanımda ve ben bu zaman zarfında ne evliliğimden ne de hayatımdan hiçbir şey anlamadım. Annemiz bir süre sende kalsın. Onu yanına çağır. Seni özledik. Torunların babaannelerini istiyor de. Gel, bizde bir süre misafir ol. Kalan süre içerisinde en küçük huzursuzluğun işaretini hissettiğin an bana haber ver. Bu sefer ben annemi alayım. Yanıma torunların seni özledi gel de torunlarının özlemini gider. Bende kaldığı süre içerisinde huzursuzluğun işaretini hissettiğimde bu sefer sen alırsın. Bu şekilde annemiz kendini değerli hissedecek ve kalan ömrünü mutlu geçirecektir. Bu durumdan da ne senin eşin ne de benim eşimin haberi olmasın demişti. Bu çözüm son derece önemli ve belki de iki aile için çok güzel bir başlangıç olacak. İki kardeş bu karara memnuniyet duyarak hayata geçirmeye karar verdiler. Genç adamın yakın zamanda eşi ve annesi arasında gerçekleşen kavganın sıcaklığı taze olduğu için anne hanımı ağabeyinin alması kararlaştırıldı. Ne yazık ki yapılan anlaşmaya riayet etmeyen ağabey, genç adamı bu ateşin içinde bırakmıştı. Genç adam defalarca ağabeyine yapılan anlaşmayı hatırlatsa da ağabey bir şekilde genç adamı oyalamıştı. En nihayetinde genç adam ağabeyine "Neden annemizi almıyorsun? Söz vermiştin. Neden sözünde durmuyorsun?" demişti. Ağabey ise "Çağırıyorum, gelmiyor. Ne yapayım?" diye cevap vermişti. Genç adam "Biz ne konuştuk seninle? Çağırmayacaksın. Gelip tatlı bir dille onu evine davet edecektin" demişti. Fakat ağabey genç adamı terslemişti. Aradan geçen zaman içinde genç adamın evinde huzursuzlukların boyutu büyümüş ve genç adam çaresizliğe mahkum kalmıştı. Gelin hanım ve kaynana hanım arasında bitmek bilmeyen kavgaların ardı arkası kesilmemişti. En nihayetinde gelin hanım yeniden kaynana hanımı evden kovmuştu.
Genç adamın çözümlemeleri hiçbir şekilde dikkate alınmamıştı. Ağabeyinden de gereken desteği alamayan genç adam tam bir keder içine düşmüştü. Anne hanım evi terk etmiş. Birkaç gün bir kızında, birkaç gün başka bir kızında, birkaç gün kendi kardeşinde kalarak yaşamını sürdürmüştü. Ancak asıl kaldığı yer büyük oğlunun evi olmuştu. Büyük oğlunun evinde kaldığı süre içinde ciddi sıkıntılar yaşamıştı. Oğlu onunla konuşmamış, ilgilenmemiş. Böylelikle iki yıl geçmişti. Genç adam bu süre içinde sürekli yüreği yangın yeri olarak yaşamıştı. Annesini düşünüyordu. Onun nelerle karşılaştığından haberdardı. Genç adamın annesine olan saygısı derindi. Her ne kadar annesi tarafından değer görmemiş, dikkate alınmamış olsa da annesini incitmekten hep korkardı. Genç adam artık annesini yeniden evine çağırıyor, onunla yakından ilgileniyordu. Anne hanım bir misafir olarak ayda birkaç gün genç adamın evinde kalıyor, yıllardır görmediği torunlarını öpüp koklama fırsatı buluyordu. Fakat gelin hanım yeniden homurdanmaya başlamış ve sudan sebeplerle bahane bulup huzursuzluk çıkarıyordu. Bir gün parkta eşiyle oturup konuşan genç adam eşine başına gelen felaketlerin sıradan olmadığını söylemiş. Bu süreci atlatmak için birbirimize destek olmalıyız demişti. Fakat eşi konuyu bir şekilde yine annesine getirip anneni istemiyorum, tahammül edemiyorum ona demişti. Genç adam ise annem bizde kalıcı değil. Ayda birkaç gün misafir olarak kalmasına mı tahammül edemiyorsun demişti. Saatlerce eşine yalvararak annemin oğlunun evine misafir olarak gelmesi kadar daha doğal ne olabilir diye sormuştu. Eşini ikna etmiş olduğuna inanarak parktan kalkıp evine gelmişlerdi. Huzur içinde sabah kalkıp işe giden genç adam akşam eve gelince annesini evde görememiş ve eşine annem nerede diye sormuştu. Eşinin yine bir şekilde dolaylı olarak anne hanımı evden sürdüğünü öğrenmişti. Genç adamın yüreğine yine ateşler düşmüştü. Genç adam tüm bu yaşananları bir kez daha gözünün önünden geçirdi ve elindeki sigarayı bıraktı. Derinden bir nefes çekti. on sekiz yıl. Dile kolay.
Bu on sekiz yıl içinde önerdiği bütün yöntemlerin hiçbir şekilde işe yaramadığını gördü ve düştüğü ruhsal bunalım sonucunda intihar ederek kendi hayatına son verdi genç adam. Suçlu olan ne gelin hanım ne de genç adamın annesiydi. Suçlu olan genç adamın kendisiydi ve suçunun bedelini hayatıyla ödedi.